Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hamim'le başlayan surelerin dördüncüsü Zuhruf suresi. Hamim'le başlayan sureleri okuyoruz. Ee, kısa kısa birer ayetle sureleri tanıtmaya çalışıyorum size. Ee, ve böylece heveslenelim istiyorum, arzulayalım bu sureleri öğrenmek. Bu yıl benim programımda Hamimler olsun diyelim istiyorum. İnşallah hep birlikte belki e, bu Ramazan'da alacağımız bu birikimle, bu istekle, bu coşkuyla, bu ivmeyle e, Ramazan sonrasındaki e, aylarda, bir yedi ayda her ay bir sureyi öğrenerek yola gidebiliriz. Cennet yolunu arayabiliriz inşallah. Burasını düşündük, böyle devam ediyoruz. Siz nereye isterseniz oradan devam edebilirsiniz. Zuhruf suresinde de yirmi altıncı ayet-i kerime merkezde benim kalbimde şu anda. Ben de size söyleyeyim. Değilse bütün ayetler merkezdir. Yani şu ayet çok önemli, şu ayet o kadar değil deme cüretini Allah'tan korkarız söylemekten, dile getirmekten diyemeyiz, istiğfar ediyoruz. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ Kim ki Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, ona karşı gözünü, kulağını, algılarını kapatırsa, نُقَيِّضْ لَهُ şeytanen, ona bir şeytan Allah musallat ederiz biz diyor. فَهُوَ لَهُ karin, o da onun dostu olur, yaranı olur, arkadaşı olur. Ne yapar öyle arkadaş olunca da? yirmi yedi ve inne, özür dilerim, evet yirmi yedi ve innehum le yasuddunehum anis sebil, ve o şeytan, o dost, o arkadaş olan şeytan da o adama onu yoldan çıkartır. Allah yolundan alıkor. Ve yahsebune, fakat hala o zanneder ki ennehum muhtedun, hidayet üzere. Doğru yolda, doğru işler yaptığını zannetmeye devam eder. Ne zamana kadar bu? Kıyamete kadar. Kıyamet gelip hesap günü ortaya çıktığında yolunun yol olmadığını, bu arkadaşının ne gavur bir arkadaş olduğunu anlayınca hatta izâ câena kâle yâ leyte beyni ve beyneke bu'den lil meşrikayni febi'sel garin. Der ki o adam e, Allah'ın huzuruna geldiklerinde ah keşke benimle şunun arası doğu ile batı arası kadar uzak olsaydı, bu ne kötü bir arkadaş der. Furkan suresinde de benzer ayet-i kerimeler var. Hemen birinci ayet-i kerimeye döneyim. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, ona karşı algılarını kapatırsa, gözünü, kulağını, gönlünü ona tıkarsa, onunla bağlantıyı keserse, onunla yaşamazsa, evet o zaman şeytan ona musallat olur. Yani ya vahye açığız, vahye dönük bir hayatımız olacak, ya şeytana dönük arkadaşımız olacak. Ya arkadaşımız, dostumuz, yarımız, yaranımız, Allah'ın kelamı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la gelen bilgi olacak, vahiy olacak ya da onun yerine başka vahiyler alacağız, şeytan vahiyleri. Rahman'ın bir zikri var. Bize indirdiği bir şeref var. Çünkü zikir şeref biliyorsunuz. O kelime bu anlamda. El-zikir Kur'an'ın adı. Kur'an bizim şerefimizdir, üstünlüğümüzdür. Bununla beraber olan kişi üstünleşir. Kur'an'ın dışında bir yerde şeref aramak ise insanın zilletidir. Yani atta, arabada, markada, işte ne bileyim insanların taktıkları takılarda, ünvan, ünvanlarda, üniformalarda, formalarda insanın üstünlük arayışı onun zilletidir. Oysa izzet Allah'tan, Allah'tan gelen bilgidir, ona imandır, onu dile getirmektir. Zikir hatırlatma anlamına geliyor. Allahu Teala'nın uyarıları ama gündem anlamına geliyor. Tekrar eden şey. Sürekli Rahman'ın bizim için indirdiği bir gündem var. Ayet ayet Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gündem olarak söylediği bilgiler bizim de gündemimizdir. Kim bu gündemi, bu hatırlatmayı, bu öğüdü, bu nasihatı, bu şerefi terk eder, onunla bağlantıyı keser, ona kulak tıkar, ona yüzünü, gözünü, kalbini dönmez, ona hayatta yer açmazsa o zaman şeytana yer açmış olur. Şeytan müdahil olur oraya, şeytan ona yönelir ve gelir, şeytan onun dostu olur, kankası olur. Ve bu şeytanın götüreceği yer neresi? Allah yolundan insanları engellemektir şeytanın işi. Yoldan engellemek. Allah'ın bir yolu var, cennete çıkan bir yol var. Cehennemden kurtaran bir çözüm var. Bu yolun üzerine oturur şeytan. Bu arkadaş, bu dost, seninle birlikte olan kimse. Yani bu etrafımızdaki herhangi bir bilgi kaynağı halindedir. Şeytanı böyle sadece görünmez bir güç olarak düşünmeyelim. Evet, kalbe fısıltı yapan, vesvese verendir. Ama bu bir takım görüntüler, bilgi kaynakları olarak bize seslenir. Göze değen ne var bilgi olarak? Kulaktan içeriye giren bilgi ne var? Yani gündem ne? Senin gündemin ne? O işte şeytan haline gelmiştir. Allah'ın gündeminden uzak olduğunda başka gündemler olacaktır. Spor gündemler, eğlence gündemler, dünyanın bütün gündemlerini düşünelim, haber gündemler. Bunların içerisine içirilmiş, giydirilmiş filmler, diziler, reklamlar, tüm bunlarla gelen bir bilgilenme ortamı ve zihnimiz dolar, kalbimiz dolar, ağzımız bunlarla dolar. Farkında olmaksızın bunları konuşuruz.
İşte bu ağır ağır yoldan çıkıştır, yoldan sapmadır, yolu terk etmektir. Çünkü ana yolda, cennete giden yolda oturmuş bir şeytani bilgilenme var, bilgi bombardımanı var. Oradan gidemiyoruz. Başka tarafa doğru kanalize oluruz. Farkında olmaksızın hem de kelimeler çok seçkindir. Özgürlüktür, başarıdır, kârdır, güzelliktir, hayırdır, iyiliktir. Öyle güzel cümlelerle konuşur ki şeytan ve dostları, biz yolumuzun bozulmasına rağmen dalalete, sapkınlığa, yanlış yola, cennet olmayan yola doğru yürüdüğümüz halde kendimizi bir hidayet üzere, bir doğru iş üzere, bir ıslah üzere, bir özgürlük üzere, güzel anlamlı bir hayat üzere olduğumuzu zannederiz. Bu ancak ölüm geldiğinde anlaşılan bir durumdur. Bunun böyle olmadı. Şeytan yoldan engellemesinde de iki hareket e, tavrını aşamalı olarak gerçekleştiriyor. Engelleyebilirse insanı hidayetten, yoldan, cennetten, kitaptan önce engelliyor. Ve yasudûne an sebilillah. Sonra baktı olmadı. Hala insanda din, iman, ahiret, cennet, cehennem hesapları varsa ve yebğûneha iveca, o yolu eğri büğrü hale getirir. Yani önce tamamen din yok, Allah yok, kitap yok, ahiret yok bir düşünce dünyası oluşturmak ister. Allah'ın müdahil olmadığı, Allah'ın konu bile edilmediği sanayiler, eğitim ortamları oluşsun ister. Ticarethaneler, caddeler, sokaklar. Ahiret hiç gündemin olmadığı, ölüm sonrasının hiç konuşulmadığı bir dünya. Allah'ın peygamberiyle bir bilgi indirmediği bir dünya. Bunu konuşsun insanlar ister. Ama buna rağmen insanlar hala cennet, cehennem, kitap, peygamber, Allah konuşmak istiyorsa atalarından, dedelerinden gelen bir bilgiyle bunu eğri büğrü, içine katkı maddeleriyle modifiye ederek aromalı, kokteylli, karışımlı bir din haline getirir. Ama artık bu İslam değildir. Bu Allah'tan gelen net bilgi değildir. Bu insanı yola götürmeyen, sapkınlığa götüren başka bir yol çeşididir. Ama bu yolsuzlukların sonu kıyamet sabahında ortaya çıkar ve dün biz ayrılamayız diyenler, ben sensiz yapamam diyenler, benim hayatımın en önemli kayrası, en önemli işim bu, ben bundan ayrı durma imkanım olmayan bir çalışma, buna saçımı süpürge ettim, günlerimi, eforlarımı harcadım, yıllarca bu, bu iş üzerinde çalıştım dediğimiz konuların keşke bizimle arasında doğu batı kadar bir uzaklık olsun isteyeceğimiz konular, dostluklar, arkadaşlar, bilgilenmeler olduğunu görecek ve ne kötü bir dost, ne kötü bir arkadaş, bana bitişik bir hayat kurdun, kalbim buna bitişti, zihnim buna bitişti, dilim buna bitişti, gözüm buna yapıştı, keşke seninle aramda uzaklık olsaydı diyeceğimiz şeylerdir. Rabbim muhafaza buyursun. Dostluğu doğru seçiyoruz. Din, düşmanlık ve dostluk belirlemedir aslında. Dostumuz Allah'tır, düşmanımızı Allah belirler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.